doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir.
Kara Kemal, cezan bitti. Ne bekliyorsun? Gitsene kardeşim.
iki yüze tamamlayıp gideceğim. yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz elli bir, yüz elli iki, üç, yüz elli dört, yüz elli beş.
Sen hala burada mısın? Gitmedin mi? Tahliye oldun kardeşim. Çek git artık.
üç yüze tamamlayıp çıkacağım.
yüz elli sekiz, yüz elli dokuz, yüz altmış, yüz altmış, dört yüz doksan iki, dört yüz doksan üç, dört yüz doksan
Ya Kara Kemal kardeşim çıksana. Tahliyen geldi. Devletin hapishanesini gereksiz yere meşgul ediyorsun. Çık git artık ya.
dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz.
Amma da uzattım be, tamam. İstenmediğimiz yerde durmayız.
Geçmiş olsun Kemal abi.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah gençler. Babam nerede? Niye gelmedi beni karşılamaya?
Sorma abi, babanın bazı sıkıntıları var.
Ne sıkıntısı lan? Ne oldu babama? Oğlum konuşsanıza lan!
Abi babam meczup olmuş.
Ne oldu ne oldu?
Meczup, meczup. Mahallenin delisi derler ya. Öyle bir şey abi.
Ulan siz benim babama nasıl meczup dersiniz lan?
Meczup değil abi. Meczup, meczup.
Meczup ne lan?
Tam olarak deli değil de tatlı gibi bir şey.
Tatlı ha. Ulan ben şimdi hepinizi gebertip üzerine helva tatlınızı dağıtmaz mıyım lan? Ulan babama kim yanlış yaparsa onu paslı jiletle keserim lan!
Hadi lan korktum da deli babanı mı bahane ediyorsun?
Ne dedin sen? Babama deli mi dedin?
Yalan mı lan, deli değil mi? Bildir şunun adını ya.
Ne yapayım Semih'ciğim? Annemin siparişleri. Dur bir arayayım da başka bir şey istiyor mu?
Eksik mi var daha?
Ay pastaneden değil canım, başka bir yerden.
Gün mü yapıyor bu kadın ya? Ne yapıyor?
Telefonum nerede ya?
Ne yapacak? Gün mü yapacak bu kadın ya bu kadar böyle?
Bilmiyorum ki ya. Nerede telefonum? Ah!
Birader bir dikkat et ya.
Vay, ne adamların yanında ne kızlar var.
Ay Semih Allah aşkına bulaşma ne olur.
Melis bir dakika. Benim yanımda hiç kimse bir kıza laf atamaz, tamam mı?
Semih dur.
Hayatım sakin ol. Tut şunları.
Ah, bana bak aslan. Siz böyle ecelinize falan mı susadınız ha? Lan Allah! Lan yavaş!
Semih!
Oh, oh!
Semih! Bırakın! Semih!
Ne oluyor lan orada?
Kara Kemal!
Varım. Melis Hanım'a dil uzatanın dilini keser, el uzatanın kolunu kırarım. Derisini de yüzer, ondan cüzdan yapar.
Yürü Semih'ciğim yürü.
Hadi lan!
Kalkın lan! Kalk lan!
Hayır ne güzel dövüyordum adamları. Senin yüzünden elimden kaçtılar.
Hadi lan patates.
Ya adamlar bana salça olmuş. Sen ne karışıyorsun? Niye burnunu sokuyorsun arkadaşım?
Etiketi sen koysan da fiyatı ben belirlerim aslanım. Burası benim mekanım.
Bu Kara Kemal Melis'e yazıyor. Eğer Melis'le evlenemezsen mirasın Melis'e kalmasının bir önemi kalmayacak.
Siz nasılsınız Melis Hanım?
Sana ne? Semih'ciğim yürü gidelim. Yürü. Yürü.
Gidelim hayatım.
Ah ulan ah. Şu kızın atarları yok mu? Her geçen gün beni daha da çok kendine bağlıyor. Elinde sonunda seni alacağım lan.
Fight'ta başlıyorsunuz, stopta duruyorsunuz. Kurallara uyalım. Yerlerinize. Fight!
Ne yapıyorsun sen? Kalk. Ne yapıyorsun sen? Bu adamın işini bitirmen lazım yoksa ikimizi de öldürecekler.
Melis Hanım?
Aptal herif neden bana söylemedin? Turnuvayı kazanman lazım yoksa bu adam beni öldürecekmiş. Kalk.
Siz merak etmeyin Melis Hanım. Kralı da olsa hepsini yenip şampiyon olacağım.
Bu halde mi şampiyon olacaksın? Kalk bitir şu adamın işini.
Bir adamı dövmeyi beceremedin.
Bir şey söyleyecektim. Yanlışlıkla yedim de. Ama beni böyle mi motive ediyorsunuz Melis Hanım ya?
Şimdi başlayacağım motivasyonuna. Ya kalk çabuk bitir şu adamın işini, kalk. Kalk çabuk bitir işini. Bir daha yüzümü göremezsin. Kafasına vurma, kafasına vurma. Görmüyor musun adamın kafası beton gibi. K- karnına çalış, karnına vur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Knockout.
Söyle Kara Kemal.
Eyvallah Behçet kardeş. E bizimkiler nasıl, var mı yaramazlık?
Ne yapacaklar abi? Sen ayrıldıktan sonra işlerin tadı tuzu kalmadı. Herkes senin ringlere geri dönmeni bekliyor.
Yok oğlum, benden geçti artık. Hem babama söz verdim, artık tövbeliyim.
Biliyorum abi. Ama akşama sağlam bir dövüş var. Bahisler çok yüksek. Gelir misin?
Yok be oğlum, benden geçti dedik ya. Artık hayatımda dövüşe yer yok.
Abi sen yine de gel. Çocuklar seni çok özledi. Hem hasret gideririz. Abi.
Ha ne?
Mekana abi gelecek misin?
Bakarız, belki geliriz oğlum.
Kemal abi.
Lan! Gel lan buraya.
Yardım edin. Hırsız, hırsız.
Benden daha hızlısına uçak derler lan. Nereye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun? Kalk lan. Kalk.
Yine mi sen ya? Ne zaman karşıma çıksan başım belaya giriyor. Yoksa bu adamları sen mi tutuyorsun?
Ayıp oluyor ama Melis Hanım. Benim öyle oyunlarla işim olmaz. Bizim özümüz de sözümüz de birdir. İçimiz de dışımız da aynı. Öyle her rüzgara yelken açıp herkese gönül bağlamayız. Kalbimizde tek kişilik yer vardır. Giren bir daha da çıkmaz.
Ne diyorsun sen be?
Neyse, sizi bir daha rahatsız edemez. Her daim nöbetteyiz.
Sen git o nöbetini başka bir yerde tut. Bir daha da bana yaklaşma.
İyi misiniz Melis Hanım?
Yaralanmışsın.
Benimki o kadar önemli değil. Asıl önemli olan sizsiniz. İyi misiniz?
Ya deli misin? Beni bırak, sen yaralanmışsın. Gel arabaya gidelim, orada pansuman yaparım. Pislikler.
Adnan abi.
Söyle abisi.
Biz ettik sen etme. Bıçkın Adnan olduğunu bilmiyorduk. Kıyma bize.
Hadi hadi uzatma da öp elimi.
Bu bıçkın Adnan var ya, Baba Kadir'in bir ton adamını haşet etmiş.
Sineği arka bacağından vuracak kadar da keskin nişancı.
Vay.
Çabuk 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 kaç çabuk. Adnan kardeş. Bunlar sana bir şey yapmadı değil mi?
Bana bıçkın Adnan derler. Kim bana bir şey yapabilir lan?
Ya bırak şimdi Adnan kardeş, hiç sırası değil ya.
Adnan abi.
Söyle abisi.
Bu hıyar seni rahatsız mı ediyor? Alalım ifadesini.
Adnan abi mi? Ne oluyor lan burada?
Saygılı ol lan. Lanlı lunlu konuşma Adnan abimin yanında.
Hep senin yüzünden düştüm buraya. Görürsün gününü sen şimdi.
Alın ifadesini.
Adnan? Ya bıçkın. Ne yapıyorsun sen ya?
Ay kalıbına tüküreyim. Ne biçim adam dövüyor lan?
Hop, ne oluyor ya? Ayrılın kardeşim. Ayrılın ya.
Alacağın olsun Adnan kardeş. Ben sana bir şey olacak endişesiyle suç işleyip nezarete düşüyorum. Sen gelmiş beni adamlara dövdürmeye çalışıyorsun. Öyle olsun öyle.
Benim için suç işleyip kendini içeri attırmış. Vay be, delikanlı çocukmuş. Yoksa bu benim Melis olduğumu mu anladı? Ay yok ya, üf, nereden anlayacak?
Ya ayıp ediyorsun Kemal kardeş ya. Ya ben emindim senin adamları döveceğine. Azıcık eğlenelim dedik. Ne olmuş? Abartma.
Ya sen onu bunu boş ver de. Bu adamları nasıl kuzuya çevirdin?
Ya oğlum bana boşuna bıçkın Adnan demiyorlar. Namımı duyan önümde el pençe divan.
<laughs> Bu kız kendini iyice rolüne kaptırmış ya.
Onu bunu bırak da. Hadi çıkalım ya, ben çok sıkıldım.
<clears throat> Vallahi Adnan kardeş. Burada öyle elini kolunu sallayarak çıkamazsın. Ruhsatsız silah kullanmanın cezası en az beş sene beş.
Ne? Beş yıl mı? Ruhsatsız silah mı? Lan oğlum sen ne yaptın bana? Ruhsatsız silah mı kullandırdın?
Vallahi kardeş ben değil beş sene, gerekirse elli sene seninle aynı koğuşta yatarım. Ama seni bilemem.